Kızım şuradan bir çorap alalım gel hadi.
Öf anne şimdi sıkış tıkış yere sokma beni.
Ha Dila çıktığımızdan beri suratın beş karış yani.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Dila Hanım,
Yavuz Bey.
nasılsınız?
İyiyim siz?
Ben de iyiyim. Ee, aslında size bir özür borçluyum.
Neden?
O gün Seyit Bey kulübeye gelince ben saklanmak zorunda kaldım. Siz zor duruma düşmeyin diye. Sonra bir daha kulübeye de gidemedim. Göremedim.
Siz de mi?
Siz de mi gitmediniz?
Yavuz Bey aslında ben de sizle bu konuyu konuşmak istiyordum. Lütfen beni yanlış anlamayın ama...
Aması ne?
Yavuz Bey sizin de bildiğiniz gibi benim sık sık kulübeye gelmem çok yanlış anlaşılır bir durum. Ben bu yüzden sizinle görüşmeme kararı aldım.
Demek bir daha görüşemeyeceğiz ha. Oysa senin yanındayken bile seni özlüyorum ben Dila. Keşke böyle çekip gitmesen.
Ne olur böyle sitemle bakma bana. Keşke başka türlü olsaydı. Keşke her şey benim elimde olsaydı.
Dila?
Ee, annem Yavuz Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, anne biz e, Yavuz Bey'le bugün burada tesadüfen karşılaştık.
Ee, Yavuz Bey'le biz e, benim attan düştüğüm gün tanıştık.
Ne? Sen attan mı düştün Dila?
Önemli bir şey olmadı. Küçük bir kaza. Bugün de burada tesadüfen karşılaşınca birbirimize merhaba diyelim dedik.
Memnun oldum Yavuz Bey.
Ben de efendim. Ben sizi tutmayayım. Görüşmek üzere Dila Hanım.